Merhabalar, ben Zerrin Taşcı Yaşar. Düzce Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Edebiyat öğretmenlerinden biriyim. Ayrıca bu ayın masal öğretmeniyim. Masalımız mı? Çilli Tavuk ve Yavruları. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bir sinek bir kartalı sallayıp vurdu yere. Yalan değil, gerçektir. Yer yarıldı birdenbire. Kerpiç koydum kazana, poyraz ile kaynattım. Nedir diye sorana bu masalı anlattım. Az sürdüm, uz sürdüm. Dere tepe düz sürdüm. 6 ay bir güz sürdüm. Döndüm baktım, tarlam yeşermiş. Aldım orağı elime, yanaştım ekinime. Biçtim, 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 yoruldum. Dinlenmek için bir gölgeye oturdum. O sırada yanımdan çilli tavuk ve 5 yavrusu geçti. O bölgede kışlar çok soğuk, fırtınalı geçermiş. Bizim çilli tavuk ve yavruları kışı yem arayarak geçirmişler. İlkbahar geldiğinde de çilli tavuk bir sonraki kışa hazır olmak için tarla ekmeye karar vermiş. Ama düşünmüş, bu tarlayı tek başına ekemeyeceğine karar vermiş. En iyisi demiş, ben gideyim komşumdan yardım isteyeyim. Önce gitmiş komşusu kaza. Kaz kardeş demiş. Kış zor geçti. Neredeyse aç kalıyorduk. Tarla ekmeye karar verdim ama ben küçücük bir tavuğum. Yavrularım da daha ufacık. Bana yardım eder misin? İhtiyacın olduğunda da ben sana yardım ederim demiş. Kaz, ben çok yorgunum, sana yardım edemem ki diye cevap verince hemen üzgün bir şekilde bizim çilli tavuk oradan ayrılmış, diğer komşusu tavşanın yanına gitmiş. Tavşan kardeş demiş, yem için tarla ekmeye karar verdim. Bana yardım eder misin? Sen şimdi bana yardım edersen ihtiyaç duyduğun zaman da ben sana yardım edeceğim demiş. Tavşan da oradan zıplamış oraya, oradan zıplamış oraya. Ama demiş, ben oradan oraya, oradan oraya zıplamadan duramam ki. Hareket etmeden duramam. O yüzden sana yardım edemem demiş. Canımız sağ olsun demiş çilli tavuk. Bu sefer düşmüş yola gitmiş komşusu ördeğe. Ördek kardeş demiş, bana yardım eder misin? Tek başıma yapamayacağım. İhtiyacın olduğu zaman da ben sana yardım ederim. Ördek de bak bak bak, sen işine bak. Ben sana yardım edemem. Çok yorulurum, yorgunluğa gelemem demiş.
Çaresiz çilli tavuk demiş ki en son gideyim horozun kapısına. Horoz muhtemelen bana yardım eder. Gitmiş horoza. Horoz kardeş demiş, sana işim düştü. Sen şimdi bana yardım edersen lazım olduğunda da ben sana yardım ederim. Horoz birdenbire açmış kanatlarını. Ü, ürü, ü, hadi işine yürü demiş. Ben sana yardım edemem. Bu cevapları alan tavuk gitmiş tarlaya. Kendi başına eşelemiş, eşelemiş, günler sürse de buğdayını ekmiş. Hasat zamanı geldiğinde yine tek tek komşularının kapısına gitmiş yardım için ama hiçbiri ona yardım etmemiş. Tek başına hasadını yapmış, buğdayını değirmene götürmüş, un yapmış. O taze undan da sıcacık mis gibi ekmekler yapıp önce kazı, sonra tavşanı, sonra ördeği, sonra da horozu ekmeği yemek için sofrasına davet etmiş. Ekmek yemek, yemek yemek davetini duyan komşuları tabii geliriz, gelmez miyiz? Sen bizi davet edersin de biz seni reddeder miyiz hiç? Demişler. Daha bizim tavuk evine gitmeden onlar gelivermişler hemen. Gelmişler sofraya oturmuşlar. Onları bu halde gören bizim çilli tavuk da demiş ki tarlada izi olanın harmanda yüzü olur. Çorbada tuzu olanın yemekte sözü olur. Yardım etme zamanı hiçbiriniz bana yardım etmediniz. Ama sıra yemeğe geldiğinde de birbirinize fırsat vermediniz. Komşuları birden durunca çilli tavuk korkmayın korkmayın ben ekmeği elinizden alacak değilim demiş. Onlar başlamışlar yemeğe. O sırada sıcak ekmekten biri de bana düşmüş. Aldım ekmeğimi, koydum heybeme. Tuttum evimin yolunu. Köprüden geçerken bir ördek vak vak dedi. Ben de ekmeği bana bırak anladım. Ekmeği ördeğe bıraktım. Bu masalı sizin için aldım. Gökten üç elma düşmüş. Birisi ben anlatan masal öğretmene, birisi siz masal sevenlere, diğeri de insanlara yardım etmekten asla çekinmeyen, iyilikten hiçbir zaman vazgeçmeyen herkese. Masalımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.